Böyle canı sağlam yanmış kadın umursamazlığı var.
Vallahi bilmiyorum ama ne olmuşsa iyi olmuş. İyidir iyi.
Teşekkür ederim. Daha fazla söyleme artık utandıracaksın beni. Kahve.
Olur vallahi.
Sade.
Süper. Buraya bayıldım bayıldım.
Ya istediğin zaman gel ya.
Gelirim vallahi. Sık sık görüşürüz.
Allah Allah ya. Kadın koşa koşa gitti. E kaçacaksan niye geldin?
Vallahi ben de anlamadım baba.
Senin bu e, istihbarat aldığın çocuğun adı neydi?
Ömer.
Zaten.
Ömer'e bahar dalını ver. Filiz Hanım'ın kapısına bıraksın. Bir de not yaz. Hani kaçtığınızda buluşamadık falan deme sakın ha.
Bunun koyu rengi örtün.
Güzel bir şey yaz.
Anlaşıldı baba. Ee, bugün görüşemedik.
Tersini söyledim ki.
Yine beklerim.
Şöyle tırnak aldım kendime.
Yazayım mı?
Hı.
Bak lezzet kafa.
Bu güzel.
100 TL bak.
Bugün görüşemedik. Ee, gene beklerim.
Aha.
Hı. Bu yok yok. Bu parkın sahibi gibi oldu ya. Şöyle yaz. Bugün görüşemedik. Bir dahaki sefere farklı bir yerde tekrar görüşmek üzere.